Aslan için çalışıyordun.
Aslan Bey onunla çalışmamı istedi.
Netice?
Ona devletle çalışanın mafya olamayacağını, devletle çalışmayanın hiçbir şey olamayacağını söyledim.
Nasıl bir destek verdin Aslan'a?
Benden fiilen hiçbir şey istemedi.
Zarfın peşine niye düştün o zaman?
Zarfın içindekini de, zarfın muhatabını da merak ettim.
Benimle neden görüşmek istedin?
Aslan Bey'in Mehmet bilmem kimin öldürmediğini biliyorum.
Nereden biliyorsun?
O adamın böyle bir suikasti gerçekleştirebilecek donanımı yok. Polislere benimle beraber dediniz. Ben de sizinle ne kadar beraber olduğumu öğrenmeye geldim.
Polislere açık ettik seni, öyle mi?
Devletin karşısında olmaktansa yanında olmayı tercih ederim. Böyle bir sıkıntım yok. Ancak devletin içindeki çatışmanın ortasında kalmak istemem.
Senin gibi mafya babası olmaz. Seni kim yetiştirdi?
Sokaklar.
Sokaklarda ölünür, yetişilmez.
Dosyada Aslan Bey katilini yazmış mı?
O yazmamış, ben çizdim.
Pala.